Eflin. Bekle, bekle. Oradan tutun, tamam mı?
O hemen şimdi şeyi gördü ya, ufaklığı gördü ya, dört, mesa, dört nala koşacak ama.
<laughs>
Eflin hazır mısın? Hadi bakalım.
O da dört nala koşmak <laughs> istiyormuş.
Dört nala koşmak istiyor.
O kardeşin yirmi ders görmüş. Senin haberin var mı?
Sen ne yapıyorsun acaba?
Eflin. Eflin. Abiyle dinle. Tekrar şey yap, tamam mı? Bakalım.
Hadi bakayım kamera tamam ayarladım.
Tamam, tamam. Kaç tur atacak bu araba?
Bir tur. İki tur atsın istersen.
İki tur bu.
Bir tur atar o korkar ya.
Üç oluyor toplamda.
Hı hı.
Sen binecek misin?
Hı hı.
Vur ayağını. Tekrar. Hadi bakalım.
Efsun abla gitti mi?
Ada. Abla.
Orada mı abla?
Aha.
Hayır hayır sen gel buraya. Abla binsin sonra sen bineceksin.
Allah.
Biz gidiyoruz, bay bay de. Bay bay. O, o tarafa değil. O, bu taraftan gidiyor. Nereye? Niye?
Hadi tekrar başla.